Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kaz çıkımlarımızı aldık. Videomuz da var daha önceki videomuzda. Kazlarımız büyüdü çok şükür. Az bir zayiatla kazlarımızı büyüttük. Yayılıma çıkarttık. Kazlarımız yaylımda. Ve kazlarımız yaylımdayken kümesimizin, ahırımızın temizliği, hijyeni, hayvanların sağlığı için, gelişimi için çok önemli bunlar. Bunlarla uğraşacağız. Ki çalışmalara başladık zaten. Şu anda alt ızgaraları yıkanıyor. Malum pisleniyor, hayvanlar pisletiyor. Ben ızgara sistemi kullandım. Şu şekilde de göstereyim. Şu anda alt ızgaraları temizleniyor. Fettah Bey kolay gelsin. Şimdi kümesimize doğru geçelim. Bunlar da sırada bekleyen ızgaralarımız. Bunlar da yıkanacak. Kümesimize gelelim. Burada da son çıkımlarımız var. Yavrularımız. Bunlar için yaylım biraz daha erken. Atlamışlar. Serkan Bey, civcivlerimiz atlamış. Onları bir alabilir miyiz? Bu şekilde otomatik suluklarımız, nipel. Şöyle göstereyim.
Alacağız mı abi bunları?
Evet. Yok. Düşenler var bak. Altta bir tane daha kalmış. O da geliyor.
Dur abi gel.
Bu şekilde Bir de şey soranlar olmuş. Hani ilaçlama tankınız nasıl? Su tankınız nasıl? Bu normal su tankımız 120 litre. Bu şekilde nipel suluklarımıza bağlı. Bir de ilaçlama tankımız var. Hani ilaçlama yaptığımız su tankımız. O da bu şekilde. İlaçlamayı bundan yapıyoruz. Yemliklerimiz. Hasıllarımız var. Bayağı yediler. Hayvanlar gayet iştahla yiyor. Buğday, arpa çimlendirme hasılları. Gelişimde de büyük etkisi var. Tavsiye ederim. Ben böyle 5 metreye 3 metre bir havuz eştirdim. İşte branda çekeceğiz yüzüne. Hayvanlar burada temizlensin, yıkansın. Hani kaz için mecburi değil su. Hani ne üremesi için ne gelişimi için mecburi bir şey değil ama hani yaz aylarında, sıcak havalarda hayvanların serinlemesi için, kendilerini daha rahat temizleyebilmeleri için gerekli bir şey. Hani ben gerekli gördüğüm için yaptım. Hayvanlarımız yayılıyor. Gördüğünüz gibi maşallah. Bazı arkadaşlar demiş ki işte o kadar köpeğe ne gerek var? Hani hayvanlara zarar vermiyor mu? Valla bu Nazlımız. Nazlım. 6 aylık dişimiz. Hiçbir şekilde hani yaymaktan başka, uzağa gitmesini engellemekten başka bir şey yapmaz. Artı hani sansar tilki olayı var. Bizim daha önce çok canımız yandı. Onlara karşı en büyük güvenlik köpek. Karabaş. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel oğlum. Karabaşımız. Bu da Nazlı'nın kardeşi. 6 aylık erkeğimiz. Dur, dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum.
Ciddi anlamda güzel bekçilikleri var. Başka? Ha, paşamız var burada. Emektar paşamız var. Ya bu çiftliğimizi ilk işleve geçirdiğimiz günden beri yanımızda olan, ya gerek evimizi gerek kümesimizi koruyan, bekçiliğimizi yapan paşaya gidiyoruz şu anda. Paşam! Paşam, ne yaptın? Zincirini mi doladın sen? Gel. Gel paşam. Kalk. Gel. Gel gidelim gel. Gel. Gel gidelim gel. Kazlarımızı da çevirelim. Bölünmüşler. Şimdi kaz civcivi nasıl beslenir? Ne yer? Hangi yemi kullanmalıyız? Ya bunlar en çok sorulan sorular. Biz başlangıç için Kayseri yemin hindi yemini kullanıyoruz. Başlangıç yemi olarak. Yağlı bir yem. Hayvanların bağırsaklarını hızlı çalıştırıyor. Metabolizmasını hızlandırıyor. İlk bir ay. Yani hayvanların gelişimine göre 20 gün belki. Daha sonra piliç büyütme yemi veriyoruz. Ta ki 3. aya kadar. Şimdi hayvanları, kazları ne için beslediğiniz de önemli yemleme konusunda. Eğer anaç olarak kendinize anaç yetiştirmek istiyorsanız piliç geliştirme yemi ta ki 4. ayın 5. ay 5 4. ayın sonu 5. ayın ortasına kadar bir aylıktan sonra ilk bir ay hindi yemi, yağlı yem. Bir aylıktan sonra 4. ayın sonu 5. ayın başına kadar piliç geliştirme, yumurtalık piliç geliştirme yemi kullanacaksınız.
Ha yok biz kesim için besliyoruz, hani etlik besliyoruz kazları diyorsanız ikinci aydan itibaren hani ilk bir ay hindi yemi, ikinci bir ay piliç geliştirme, üçüncü aydan itibaren işte pancar küspesi, mısır sılajı, arpa ezmesi, ondan sonra mermer tozu, isterseniz fenli yem içine katarak verebilirsiniz etlik hayvanlarınıza. Biz kullandık, kullanıyoruz. Hatta bir sonraki videoda da hani yem rasyonu, etlik hayvanlar için yem rasyonu nasıl olur? Onu çekelim, onu işleyelim inşallah. Şu an için 650-700 kadar kazımız var. O kadar kaldı. Bu şekilde bilgilendirme videolarıyla yaşadığım tecrübeleri, deneyimleri sizlerle paylaşmak adına video çekeceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz, bilgilendirdiyse, sizin aradığınız cevapları sağladıysa size, beğenirseniz, kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah kimsenin emeğini zayi etmesin.